Arkadaşlar bugün sizlerle oyunlarda para hilesini göstereceğim. Artık canınız sıkılmayacak. Hemen geçelim. Google'imize geçiyoruz arkadaşlar. Uygulama var. Sonrası basıyoruz zaten. Tabii ki de. Oradan oyunlar indirebilirsiniz. Şimdilik arkadaşlar aşağıda oyunlar var. Bir oyun seçelim mesela. Bunu seçelim arkadaşlar. İşte bu oyun var arkadaşlar. Para hilesi diyor. A P K diye indiriyorsunuz. Burada altı saniye bekliyorsunuz. Son anda dört saniye bekliyorsunuz. Ve geçiş yapıyorsunuz. Burada da dört saniye bekliyoruz arkadaşlar zaten. Evet arkadaşlar, şimdi geliyor. Burada çok önemli arkadaşlar. Burada telefon numaranızı yazmamalıyız. Yoksa ceza yersiniz. Buradaki çarpıya başlıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki bizi Kulutma ile gönderiyor tabii ki de. Bu doğrulamayı kabul ediyoruz. Bize sonrasında bir mesaj gelecek. Ve kabul ediyoruz. Tamam diyoruz. Zaten arkadaşlar Chrome'de var. İndirenlere basıyorsunuz. İşte geliyor arkadaşlar oyununuz ve keyfini çıkarın.